Kesildi çünkü bir işim vardı. Onu halledip şu an geldim. Bu ne işledim ben de anlamadım. Neyse. Şimdi köpeğimizin bakımı bitti. Evet. Ödül mamam. Bunları hep sen ye. Bunu çöp atayım artık. Oy tamam. Sizin anneniz nerede olabilir ki? Gidip arayacağım. Ay yapın banyonuzu, suyu açtım, atladınız mı? Birazdan biraz daha ısının, birazdan size köpükleyeceğim. Spor yapın. Evet, bakalım annesi nerede? Bunun annesi nerede? Burada o yok mu işte? Arkadaşlar bu ne? Bilen var mı bu ne? Nereye koyacağız bunu? Allah Allah. İki tane bu garip bir şey buldum. Gelin bakalım. İnceleyelim. Mücevheri nereye koyabilirim? Sonuçta bu mücevher. Böyle bir şey çıktı. Ay. <laughs> Bu nasıl bir şey artık kim geldi? Yeah. Artık köpeklerimin bakım eşyalarını buradan alacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, yapalım devam edelim. Evet, şöyle anlatalım bakım şeyinizi de ben olmasam banyo yapamayacaksınız. Dişinizi fırçalayayım bakayım. Tamam. Tamam. Şu kapanmadı. Senin tüyünü de kesmem lazım. Ama kesemedim. Çok tüy var çünkü hiç uğraşamayacağım. Gidelim. Sanırım buradaki işim bu kadardı. Baktığıma göre herkes memnun gibi gözüküyor. Değil mi?
İnek ne diyor? Tabii ki de anormal bir şey değil ki. Normal bir şey yani, değil mi? <laughs> Ay. Evet, geldim. Üstüme değişeyim. Bu cevherin nerede olduğunu yine bulmak için bir çözüm. Bunları YouTube'dan falan izlemedim. Kendi başıma buldum işte. Burada böyle bir şey vardı. Yine buradan bir gizem olamaz diye düşünüyorum. Evet, burası da biraz küçük olmuş gibi. Şunu nasıl küçültüp büyüteceklerinizi. Bak şimdi bak. Bu fotoğraf yeri var ya, hemen gösterelim. Burası. Hemen başka bir renk alalım. Ya da gerek yok. Şuradaki kimliğe tıkladığınızda kimlik fotoğrafı çekiyorsunuz. Normal şuna bastığınızda normal fotoğraf çekiyorsunuz. Buradan da arka planı değiştirebiliyorsunuz. Yükseltmek için şurayı tutup yükseltip indirmeniz gerekiyor. Evet. Ben bilmeyenler için söylemek istedim. Ve bunun arkasında da demiştim böyle bir petimiz var diye. Bunun içinden de bir... Nasıl açılıyordu lan bu? Açılmadı ama bunun içinden de kedi çıkıyor. Siz açın bunu. Şuna tıklayarak. Şimdi arıyorum. Nereye koyabilirim bunu? Şimdi bu kesin alt katta çıktığına göre alt katta bir gizem olabilir. Çünkü burada bir gizem vardı. Nerede? Şu şurası var ya, köpeklerin kart oyunu oynadığı yer. Bence buradaki tek gizem budur diye düşünüyorum. Burada da başka bir gizem vardır diye düşünüyorum. Bunlar birbirine bakıyor. Çok güzel yapmışlar. Yani en fazla benim nasıl burada koyabileceğim hiçbir yer yok diye baktığımda yok. Video sonlandı burada bugün. Başka gün başka. Bu arada bakın burada şeyler var. Normal karakterlerde artık bu karakterlerin de buraya yeni karakterler de gelmiş olacak. Niye mi? Tabii ki de arkadaşlar şunlardan dolayı. Şunlar var ya. Bunlar da artık yeni karakterlerimiz. Zaten bunda o karakterlerini alabilirim. Ben şimdi size hoşça kalın diyorum. Bay bay. Köpek çeker misin?
Aa, pardon arkadaşlar, işim bitmemişti. Daha çok işim vardı arkadaşlar. Bunlar yiyeceğim. Bunu da yiyoruz. Bunun arkasında bir şey var mı? Tabii ki de yok. Bunun arkasında zaten var. Bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Detaylıcısını aradım. Orayı. Burayı aradığımda zaten burada sadece kendi kumlar var. Ben burayı da aramıştım. Bu müzik çalsın. Burada bir şey olabilir mi? Burası da şey sahiplenme yeriymiş petleri. Sizce buranın bir gizemi var mı? Şu bakın. Şurayla ilgili bir gizem var mıdır acaba? Veya bu kalemlerle. Çünkü bu kalemlerle ilgili çok gördüm yani. Veya şu resimlerle ilgili. Veya bu resimlerle ilgili bulursanız bana yorumlarda yazarsınız. <laughs> Arkadaşlar biz de oturabiliyoruz. Çok güzelmiş. Kedinin üstüne oturdum. <laughs> Ay diye bir video vardı. <laughs> Neyse onun gibi oldu. Evet. Gördüğünüz gibi kedimiz göz yok. Göremiyor. Ve gördüğünüz gibi bu kediler ona düşman. Tatlılar gibi gözüküyor ama bu tavşan, pardon, tavşan. Bu kedi ama bu küçük kedi bir şeyler anlamıyor. Ona da kötü davranıyorlar. Ve bunu anlamayan Chelsea her gün geldiğinde bu kedi çok üzgün gözüküyordu. Bunu çözmeye çalışan onları ezberlemeye karar verdi. Kedinin, küçük kedinin yuvasından. Ve onları izlemeye koyuldu. Hikaye bitti demiştim ama devam etmeye <laughs> karar verdim. Bir kere geldi. Ve onu çırmık attı. Aa, çırmık çırmık. Çizdi yani yüzünü. Sonra bir kedi geldi. Dedi ki seni gebertirim. Bir daha bize uğraşma diyerek onu çizdi. Yani var ya, bu da dişleriyle onun kulağını ısırdı. Demişti ki bu da kavga ettik. Ben senin yüzünden kulağımı kaybettim. Ben senin yüzünden gözümü kaybettim. Sus bakayım sen konuşma. Diye bağırdılar birbirlerine. Bu uzun süreçten sonra çok üzülen Aylin ne yapacağını bilemedi. Bu kedi ise şaşkınlıkla onlara bakıyordu. Bu kedi ise oh iyi yaptılar. Çok sinirliyim ben o kediye. Annemin annesi de Allah Allah. Onu Aylin sahiplenmeye karar verdi. O kediyi aldı. Sen benim kedimsin diye artık ona yanına aldı. Ama diğerleri peki biz ne yapacağız dediler. Neyse. Aylin o kedinin kimliğini çektirmeye gelmişti. Ama kedi çirkin çıkarım diye düşünmüş. Beni sevmez ki diye düşününce kimliği çektirip hemen gittiğini görünce çok mutlu oldu. Çünkü arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada kendimizin kimliğini de çektirebiliyor muyuz? Aa, kendimkini de çektirdim. Ama şurada pet dedim. Ama boşverin. Neyse. Kendisininkini mi? Kendisinin petini. Kendi petinin. Onun kimliğini çektirmişti artık. Gözsüz kedi mutsuzdu. Gözsüz kedinin de elbet bir ismi olacaktı. Ama ne zaman onu kimse bilmiyordu. Ta ki Aylin'in sahiplenene kadar. Aylin eve gittiğinde ben bu kediyi sahipleniyorum diye zaten söylemişti. Yaşlı adam ama onu sevmezsin çünkü onun gözü yok, haberin olsun. Olsun dedi kız da. Ve o evine gitti. Aylin yani evine gitti. Evine giderken yolda ona benzeyen bir sürü birkaç kedi daha gördü. Ve kedinin onlara çok yakın durduğunu gördü. Onların ailesi olduğunu anladı ve çok ara sıra onu oraya ziyaret etmeye götürdü.